Aras Bulut İynemli'nin başrolünde olduğu Deha dizisi muhteşem oyuncu kadrosuyla 9 Eylül Pazartesi günü Show TV'de başlıyor. Bu videoda dizinin 1. bölümü hakkında bilgiler vereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Dizinin ilk tanıtım videosu birkaç gün önce yayınlandı ve tanıtım videosu "Babana bile güvenme" sloganıyla karşımıza çıktı. Dizinin başlangıcında İskender yıllar önce eşini ve 5 çocuğunu bırakıp onları terk etmiş ve yıllar sonra tekrardan karşılarına çıkmış biri olacak ve dizi böyle başlayacak. Devran ve 4 kardeşi hayatlarına devam ederken İskender ani bir şekilde hayatlarına yıllar sonra dahil olacak. Devran'ın hikayesi de asıl buradan başlıyor. Devran küçüklüğünde baba travması yaşayıp baba sevgisinden mahrum kalarak büyüdüğü için babası İskender'den intikam almak için harekete geçecek ve senaryo böylece başlamış olacak. İskender oldukça kurnaz ve zeki olması nedeniyle karanlık dünyanın bir parçası olmayı başarmış olacak. Deha dizisi 9 Eylül Pazartesi günü Show TV'de yayınlanmaya başlayacak. Dizinin 1. bölüm fragmanının pazartesi ya da en geç salı günü yayınlanmasını bekliyorum. Deha dizisi iddialı oyuncu kadrosuyla başlangıç yapacak ve ilerleyen bölümlerde diziye İmre karakteri dahil olarak dizideki tüm dengeleri değiştiren isim olacak. Deha dizisi ile ilgili yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.